Hepinize merhaba, ben Umut. Bugün sizlerle Kafa Topu ikide acayip bir şey yapacağız. Evet, en güçsüz karakterimizi seçelim. Jack. En güçsüz, bir dakika, şeyi seçelim. En güçsüz ayakkabıyı seçelim. En güçsüz çıkaralım. Şimdi çıkar. Ee, şapkamızı çıkar. Evet, böyle bir şey oynayacağız arkadaşlar. Bugün e, şuraya da bir şey gelmiş, bir alayım. Evet, şimdi oynayalım. Acayip bir şey gerçekten. Yani <laughs> bilmiyorum yani, böyle bir şey aklıma geldi. Böyle bir video çekmek aklıma geldi. Evet, başlayalım. En güçsüz karakterle oynamak. Vay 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 vay.
Zemin futbol oynamaya çok müsait.
Sen beni yenemeyeceksin kardeş.
Bakalım galibiyet kimin olacak?
Yener mi?
Hakem süper güçlü öne geçip
Ha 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 ha.
süper güçlü oyuncu küçük kale kullandı.
Hadi bakayım.
Kafa ters yön özel gücü basıldı.
Yapsan olacak ki? Ben yerimde dururum yani.
Kontrollü oynuyor.
Allah senin.
İnanılmaz bir gol. Nefis.
Bak bana öyle artistik hareketler yapma.
Sub-Zero mu geldi? Top donduruldu. İşte bu kadar. Yerden bir şut.
Bana öyle artistik hareketler yapmayacaktın.
Çivi gibi çaktı. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler.
Doğru söylüyor spiker.
Ceza sahasına doğru. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor.
Lan benim seviyem kaç, senin seviyen kaç ya?
Kafayla attı. Top maç bol gollü başladı.
Benim seviyem otuz, senin seviyen. Pardon, benim seviyem yirmi dokuz.
Topu direğin dibine doğru. O nasıl bir şut?
Senin otuz bir mi ne? Ha ha ha, çok komiksin.
İyi vurursa gol olur. Gol, gol, top direklerden.
Oğlum sen bu, bu karaktere yeniliyorsan.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi.
Arkadaşım sen bu karakterle yeniliyorsan artık seni yuhluyorum.
Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Gol!
Ben de süper gücüm. Al işte artistik yapıyorlar ya.
İşte bu kadar.
Artistik artistik.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
İyi oyundu. Ha, ha.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Kardeşim. Siz kimsiniz ya?
Şansını üst taraftan deniyor.
Siz. Baksana benim boyum buraya bile yetişiyor.
Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. İyi vurdu.
Hadi bakayım.
Gol!
Oğlum bunlar ne ya?
Fark gittikçe açılıyor. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Ben hep bununla mı oynasam?
Yerden gol peşinde. Önce rakip fileleri havalandırdı.
Bak oğlum ben oraya gelirsem.
Havadan vurdu. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Ee.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Ay sıkılıyorum artık, hadi.
Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Gol at. Hadi izin veriyorum, at.
Kaleye baktı ve şut ve topu
Lan bana öyle hareketler hareketler yapma. Uçururum kafamı ha.
Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Topu kafasında sektiriyor. Artık son düdük bekleniyor. İyi vurursa gol olur. Hakem maçı bitirdi.
Oo, siz böyle giderseniz kafa topu ikiciler.
Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu ve bol gol izledik.
Yani ben böyle bir skor beklemem. Neyse biz devam edelim. Yuhluyorum yani. Kardeşim benim karaktersiz, siz benim karakter biz. Ay İbrahimovic. Üf.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Adam iyi.
İki oyuncuya da başarılar.
Oo, adam bir de Şampiyonlar Ligi'nde, aman dikkat Umut.
Ve son süper gücünü erken kullandı. Hiç riske atmadı, süper güçle yazdı. Vücudunu siper ediyor adeta.
Rakip iyi arkadaşlar.
Havadan vurdu.
Açılmayacağım.
Golü engelledi. Bir kafa ve gol.
Oğlum bak araya gelirsem var ya.
İyi vurdu. Yukarıdan gol peşinde.
Kim bilir.
Hakem kartıyla müdahale etti. Top geçirmiyor. Kale önünde beklemenin cezasını kesti.
Oğlum.
Güzel bir kafa vuruşu. Yerden yuvarladı. Gol geldi. Gol geldi.
Kardeşim.
Oradan golü var. Kalesinde devlet, mükemmel bir gol.
O golü saymıyorum.
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Adam adam bildiğimiz Şampiyonlar Ligi'nde yani.
İyi vurdu. Harika kurtardı.
Adam bildiğimiz Şampiyonlar Ligi'nde yani şimdi.
Kalesini mükemmel savunuyor. Süper kurtarış. İşte bu kadar.
Ya abi.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Neyse ben iyi dönüyorum valla.
Direkt. Güzel şut.
Açıldım lan.
Kafa vuruşu geldi.
Ee,
Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
ya kapanırsa?
Maçın son otuz saniyesi.
Oluyormuş.
Direkt geçit vermiyor.
Oo.
Orta şut karışımı iyi vuruş oldu.
Gol yemeyeceğim.
Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Mükemmel bir kafa golü.
Allah seni
İyi vurursa gol olur. Gol!
geberteceğim şu İbrahimovic denilen.
Sürekli doksanı görüyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Maçın son düdüğü yaklaştı. Top ağlarda ve gol.
Ah, o da onuncu golü yemeyeceğim lan.
Alta doğru vurdu.
Yedim mi?
Olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gözler artık hakemde. Hakem son düdüğü çaldı.
Allah senin gibi neyse.
Bol gollü bir maç oldu.
İnanamıyorum ben kendime, inanamıyorum. İnanmak elimde değil. Yok be, yok be.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Üf, korkuyorum. Altıma yapacağım.
Zaman Güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Abi buna da yemedi.
Maç başı kaleci yerini aldı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
Allah'ım. Ne yapacağım?
Top kontrolünü aldı. Maç bir bir. Şansını üst taraftan denedi.
Hadi bakayım.
Vurdu ve gol.
<laughs>
Oyuncu donduruldu. Bu maç şimdi iki iki.
Bak oğlum seni dondururum.
Direkt.
Lan açılmayayım lan.
Havadan vurdu.
Adamın boyutuna bak, benim boyuta bak.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Skor üç iki. Çok zevkli bir maç oluyor. İyi kurtardı.
Bana göre zevkli değil.
Rakibinin altından gol peşinde. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Fileleri havalandırdı.
Abicim zıplıyorum zıplıyorum.
Bu kez kafayla gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Hadi böyle deneyeyim.
Sürekli zıplama taktiği bu gole şapka çıkar.
Ah!
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Acı bana, acı acı.
Akıl dolu bir vuruş. Maçı neredeyse koparttı.
Allah'ım delireceğim.
İyi vurdu.
Ben neden bu videoyu çekerim?
Çok fazla savunmada kalıyor. Kafayla şut çıkardı.
Oğlum bak oraya gelirsen.
Beşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Bir de Brawl Stars'mış.
Maçın son otuz saniyesi.
Lan topa vuramıyorum. Lan topa vuramıyorum. Hile var lan bu oyunda.
Mükemmel bir kafa golü. T V ayarlarınızda oynamayın maçta. Kafa vuruşu ve gol geldi.
Ya hile var diyorum kardeşim. Topa vuramıyorum lan.
Yerden gol peşinde.
Lan topa vuramıyorum lan mal, topa vuramıyorum.
Kalesine attı.
Sen öğren de geli yaparsın.
Bir kafa ve gol. Kalesini gole kapadı. Şansını o nasıl bir şut?
Ya abicim topa vuramıyorum diyorum kardeşim.
Maçın son düdüğü yaklaştı. Gol geldi.
Gol.
Gol geldi.
Hadi benim için acı.
İyi vurursa bu gole şapka çıkar.
Şapka.
Artık son düdük bekleniyor. Golü üstten ar- vurdu ve gol. Maç sona erdi.
Öğren de gel. Tamam, ben sana öğreteceğim bir gün.
Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike çanları çalıyor.
Evet arkadaşlar, yayınımız bu kadardı. Sadece bunu göstermek için bir daha görüşelim. Hoşça kalın.